Evet, işin uzmanları hani hakikaten buna bir mesai harcıyor. Bizim sıradan vatandaşın hakikaten bunu takip etmesi, fon fon hani bakması ve ileriyi görerek, yani bir öngörüyle hareket etmesi noktası hakikaten çok zor. Aslına bakarsanız burada da otonom portföyler, Foneria'da bulunan otonom portföyler devreye giriyor. Hakikaten hani işi bir bilene bırakmak isterseniz, yatırımınız değerlensin isterseniz otonom portföyler sizler için çok önemli ve kıymetli yatırım enstrümanları olarak karşımıza Foneria'da çıkıyor.
Kesinlikle. Otonom portföyü biraz anlatmak, detaylandırmak lazım. Aslında hep otonom
Sizden de dinlersek çok kıymetli ve güzel olur. Zaman zaman biz yayınlarımızda bu otonom portföyleri konuşuyoruz. Ama sizin anlatmanız eminim daha da iyi olacaktır.
Tabii ki. Yani şöyle, aslında biz hep otonom lafını elektrikli araçlar, otonom araçlar, yani kendi kendine gidebilen, sürebilen araçlar diye oradan hep anımsıyoruz. Aslında otonom portföylerde biraz o diyebiliriz. Otonom portföylerde kendi kendine piyasaya göre ayarlayan, her türlü koşullara, her türlü yol koşuluna göre kendini ayarlayan bir portföy olarak değerlendirebiliriz. Bence bu çok değerli. Yani sonuçta herkes bir portföy oluşturabilir. Yani ben size bugün bir portföy oluşturmayı söyleyebilirim. Yani aklıma gelen 5 tane fonu her şey kategorisinde, varlık kategorisinde söyleyebilirim. Ve bunu herkesten de alabilirsiniz. Çünkü herkesin bir ekonomiyle ilgili bir fikri veya görüşü var. Ama asıl alameti farika bundan sonra ne olacak? Yani doğru zamanda doğru ürünü satmak, doğru ürünü almak bu önemli. İşte o yüzden otonom sürüşe biraz ihtiyaç var. Yani siz sürekli bir yatırım uzmanına veya işte bu işlerden az çok anladığını bildiğiniz kişiye sürekli telefon açıp ya bugün alsam mı, satsam mı, keşke alsaydık, satsaydık gibi şey yapacağınıza aslında bütün bu zorlu, meşakkatli işi aslında portföy yöneticisine, bu işleri yöneten, bu işlerle uğraşan, işi bu olan kişilere devretmiş oluyorsunuz. O otonom portföyler aslında bunu kapsıyor. Temelinde bir fon sepeti fonu, içinde fonlardan oluşan bir portföy. Ama buradaki asıl önemli olan aslında bu portföyün ne kadar hızlı bir şekilde mevcut koşullara adapte olduğu aslında ve bunu yapmaya çalışıyor. Ve bunun örneklerini de ben görüyorum. Şimdi birazdan şeylere bakacağız. Otonom portföylere tek tek bakıyor olacağız.
Evet.
Ben incelediğimde çok güzel birkaç tane konu var aslında.
Hı hı.
Birincisi şunu söyleyeyim. Özellikle Foneria'ya çok teşekkürler. Özellikle fon okuryazarlığı tarafında, finansal okuryazarlık tarafında bu kadar uğraşan biri olarak şunu özellikle örnek göstermek istiyorum.
Hı hı.
Keşke bütün portföy yönetim şirketleri bunu yapsa. Foneria'nın uygulamasının içerisinde otonom portföyler dediğimiz GO1, GO2, GO3 ve GO4 fon sepeti fonlarında içeriğinde hangi Aynen.
Hı hı. Evet, Go 1, Go 2. Go 3, Go 4 hakikaten hepsi içerikleri farklı ve hani kişilerin yatırım alışkanlıklarından, nakit ihtiyaçlarına göre aslında risk seviyelerine göre daha doğrusu çeşit çeşit 4 çeşit otonom portföyümüz bulunuyor.
Evet, bu 4 portföyün içeriğinde hangi fonlar var? Onu günlük olarak görebiliyorsunuz. Şimdi normalde fonları takip eden yatırımcılar bilirler. Fonların içerikleri ayda bir defa KAP'ta açıklanır ve onları görürsünüz. İşte PDF'lerden bakıp da incelemek durumunda kalırsınız. Ama bu fonlarda Foneria uygulamasının içerisinde anlık olarak ya da günlük olarak fonun içerisinde neler var onları görebiliyorsunuz. Hangi fonlara yatırım yaptığını da görebiliyorsunuz. Bu anlamda bence hani tüm portföy yönetim şirketleri bu tarz bir şey yapabilirse bence çok güzel olur diye düşünüyorum. Çünkü tüm yatırımcılar şunu merak ediyor. Ya ben bir fon sepeti fonuna yatırım yapıyorum, içinde neler var diye merak ediyor. Onu şeffaf bir şekilde yatırımcılarına sunuyor. Şimdi tek tek üzerinden geçelim isterseniz şeylerin, fonların da.
Evet. Arkadaşlarımızdan rica edelim. Geldi ekranlarımıza. Buyurun Onur Bey.
Şimdi bu aslında biz bu fonları bugün incelemeye aldık. Tabii sorular olursa başka fonları da paylaşıyor olacağız. Otonom portföyler dediğimizde 4 tane otonom portföy var. Bu birincisi, yani en düşük riskli olanı olarak söyleyebiliriz.
Evet. Go 1 diyelim.
İçerisinde ağırlıklı, aynen Go1, içerisinde ağırlıklı mevduatı geçmeye yönelik bir şey var, bir yatırım stratejisi var ve ağırlıklı olarak likit enstrümanlar var. Yani mevduatı geçme hedefi olduğu için de olabildiğince stabil getiriyi sağlayacak bir yapıya sahip. Zaten baktığımızda aslında getiri tarafında baktığımızda mevduatın üzerinde bir getiriyi görüyoruz. Şimdi yıllık olarak bakarsak %40'a yakın bir yıllık getiri var. Bunu işte mevduat eşleniğini bulduğunuzda ortalama geçen yılki şeyden baktığınızda 42-43'e gelen bir mevduat eşleniği var. Dolayısıyla yıllık bazda bakıldığında gayet mevduatın üzerinde getiriyi de sağladığını görüyoruz. Tabii burada asıl hikaye fon sepeti fonu olduğu için içinde fonlar var ve görüyoruz işte içindeki fonları. Para piyasası fonları ağırlıklı olarak karşımıza çıkıyor. İşte para piyasası fonlarında da ben her gün takipçilerime paylaşıyorum işte Fon Turkey üzerinden işte para piyasası fonlarında ciddi bir rekabet var mevduatı geçmek üzere. Baktığımızda aslında o listede ilk 5'te, ilk 7-8'de olan bütün fonlar işte baktığımızda HVT, HYV, NVB, PPZ gibi böyle bilindik fonların zaten fonun içerisine konulduğunu görüyoruz. Buna ek olarak da işte mesela şeyde görüyorsunuz, Eurobond borçlanma araçları döviz fonu var. FIBA portföyün fonunu koyulmuş. Bu çok değerli çünkü işte Şeyi bu, otonom hikayesi biraz bu. CDS'lerde biraz yukarı doğru geldiğini gördüğünde portföy yöneticisi hemen Eurobond fonunu alarak portföyü CDS'lerin aşağı gelmesinden faydalanacak ve ek getiri yaratmayı sağlayacak. Dolayısıyla buna yatırım yapan kişi sadece para piyasasına değil, para piyasası yani stabil getiri artı üzerinde böyle fırsatları değerlendirecek şekilde ek getiri yaratacak enstrümanları da almış olacak. Zaten baktığımızda da bu şekilde olduğunu görüyoruz. İşte genel olarak mevduatla karşılaştırdığınızda Go1 ile mevduatın gelişimine baktığınızda işte son bir yıl gelişimi. Bu arada bu grafik için de Foneria'ya teşekkürler. Gerçekten hani bu anlamda da güzel bir grafik sunduğunu söyleyebilirim Foneria uygulamasının.
Yani hakikaten
Yani burada şeylerle karşılaştırabiliyorsunuz. Farklı ürünlerle karşılaştırabiliyorsunuz.
User friendly, yani kullanıcı dostu bir arayüzü var. Her şey hani çok kolay, çok şeffaf. İşte gördüğünüz gibi grafikte sağ tarafta hafta hafta, ay ay, yıl olarak ya da fonunuzu diğer enstrümanlara göre diğer enstrümanlarla karşılaştırabiliyorsunuz. Yani örneğin işte altına koysaydınız yıl içinde ne olurdu, fona koymuşsunuz kaç getirmiş ve bunları dilediğiniz zaman, dilediğiniz saatte aklınıza takılan her an uygulamaya girip yaklaşık 10 saniye içinde, hatta belki çok daha kısa bir süre içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Bunlara ulaşmak için bir aracıya ihtiyacınız yok, birinden talep etmiyorsunuz. Hakikaten bu noktada çok anlaşılır, kolay ve şeffaf bir arayüz var.
Burada TEFAS'ta ağırlıklı olarak kullanıcılar bu karşılaştırmayı yapmaya çalışıyorlar ama hani bu kadar detaylı, yani içeriğine girip bakar yatırımcılar. Hani ben şeyi gördüm ama emlak fiyatlarıyla bile karşılaştırma var. Enteresan bir şey. O anlamda tebrik ediyorum ama yani o karşılaştırmalar değerli. Bu fon özelinde baktığımızda zaten bu fonun hedefi mevduatı geçmek ve mevduatta geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu Go1 dediğimiz fon aslında ben çok şey yapmayayım, çok ne derler, çok risk almak istemiyorum.
Evet.
Daha stabil bir getiri istiyorum. Mevduatın 1-2 puan üzerinde getirim de olsa benim tatmin eder diyen yatırımcılar için aslında bu fon uygun. Burada hani benim de çok kullandığım, beni takip edenler biliyordur. Negatif getirili gün dediğim bir ölçütüm var benim. Sektöre armağan ettiğim ve kullandığım. Yani fonun ne kadar belli bir dönemde ne kadar negatif getirdiğini gösteriyor. Bu fonun da negatif getirili gün oranı da yani 100 günün 13'ünde, 10'unda negatif getirmiş. Dolayısıyla öyle çok negatif getiren de bir fon değil.
Yani tekrarlamak gerekirse bu fonu, yani benim başım ağrımasın, eksi getiriyi de çok fazla görmeyeyim ama mevduatın 1-2 puan üzerinde kazanayım diyen yatırımcılar tercih edebilir. Öyle söyleyebiliriz. Ama her yatırımcı da tabii bunu şey yapmıyor. Birazcık daha risk almak isteyen yatırımcılar için daha riskli fonlar da var. İşte zaten güzel olan da bu. Yani sadece bir tane portföy yok, 4 tane otonom portföy var. Bu 4 tane otonom portföy üzerinden yatırımcıya kendi risk algısı ve tercihine göre seçim yapması isteniyor. Belki burada şeyden bahsetmek istersiniz.
Evet.
Bu yani ben onu uygulamaya girdiğimde de deneyimledim. Hani bir test yapılıyor. O test yapıldıktan sonra size belli bir otonom portföy öneriliyor.
Aynen.
O da güzel bir yaklaşım aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Bunu da açmak isterim Onur Bey aslında. Şimdi her yatırımcının yatırım alışkanlığı ya da nakite duyabileceği ihtiyaç değişken. O yüzden aslında Foneria uygulamasını indirdiğinizde ve bir fon yatırımı yapmaya karar verdiğinizde sistem sizin karşınıza bir analiz çıkarıyor. Sizin nakit ihtiyacınıza göre, yatırım alışkanlıklarınıza göre burada bir takım sorular geliyor önünüze. O sorulara verdiğiniz cevaplara göre sistem size bir otonom portföy önerisinde bulunuyor. Örneğin diyor ki Bahar senin için Go2 uygun. Neden? İşte sen acil nakit ihtiyacın olabilir. Soruların cevaplarına göre tabii ki bu sistem size bu otonom portföyü öneriyor. Ama diyelim ki bana Go2 önerdi. Ben daha çok risk almak istiyorum. Gidip Go3'ü de seçebiliyorum Onur Bey. Ama sistem beni uyarıyor. Bahar emin misin? Sana biz bunu uygun gördük. Bunu öneriyoruz. Eminim deyip devam edebiliyorsunuz. Bu noktada hakikaten 4 tane ayrı otonom portföy olması ve kişiye özel bunların önerilmesi çok kıymetli, çok önemli. Eğer izleyicilerimizden hala Foneria uygulamasını indirmeyenler varsa mutlaka indirmelerini tavsiye ediyorum. Uygulamaya indirmek, üye olmak ücretsiz bunlar. Bence girin, görün, faydalanın. Bilmediklerinizi öğrenin uygulamamız içerisinden. Tabii ki bir fon yatırımı yapmak isterseniz de yine bunu Foneria uygulaması içinden gerçekleştirebilirsiniz. Hani çok da güzel geri dönüşler alıyoruz uygulamayla ilgili. Bu da bizi mutlu ediyor, memnun ediyor. O yüzden indirmeyenlere de tekrar indirmelerini uygulamamızı şiddetle öneririm.